Geldiler, Abdullah Öcalan'ı buldular. Abdullah Öcalan'ın anası da Ermeni yetimidir, babası da Ermeni yetimidir. Kendisi de bir kelime Kürtçe bilmez. Bu muhakemesi esnasında Başbağlar katliamında evladı öldürülen bir adam hakimden izin alarak ona Kürtçe hitap etti. Sen Kürt değilsin, niye Kürtçülük yapıyorsun? Vesaire söyledi. Bu hiçbir şey anlamadı. Hakimlere döndü, bakın dedi, bu Ermenidir. Bunun Kürtlükle alakası yoktur. Burada kitabını koydum. Faşist Leninist. Köln'de basılmış bir kitabı var, Manifesto diye.
PKK'nın kuruluş manifestosu, evet.
Tamamen faşist. Neden? Asalav Leninisti, yerine kurulan PKK'da Leninist. Geldi, onu buldular. Başka bir kurucusu Paris'te öldürüldü. Sara olduğu ortaya çıktı. Üst kademedeki kuruculardan bir iki tanesi hariç gerisi hepsi Ermenidir. Ama Ermeni hüviyetiyle gelseler, bu işi yapsalar tabandan adam bulamazlardı. Onun için Kürt maskesi taktılar. Bu kitapta gösterdim. Hasta bakıcıların beyanı. Öldürülen PKK'lıların sünnetsiz olduğuna dair. Sünnetsiz, telsizle Ermenice konuştuklarına dair istihbaratın bilgileri var. Ben hayret ediyorum. Bu hareketin bir Kürt hareketi olmayıp Ermeni hareketi olduğuna dair bizim hükümetin elinde sayısı delil olmazsa, sadece cesetleri teşhir etse.